Evet, uzun zaman sonra hepiniz Analiz Fan Token kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün tabii ki fan tokenler olsun, C Z olsun, Bitcoin olsun alayına baktıktan sonra videoyu sonlandıracağım. E, bayağıdır yoktum ki bayağıdır da yoğundum arkadaşlar. Ana, ana kanala bile video zorlan çekip atıyordum arkadaşlarım. Sırf bilgisiz kalmayın çünkü bu zamanlar aslında bayağı yoğun geçiyordu. E, şimdi videomuza döneceğim. Buradaki olay aslında fan tokenler neden kıpırdamıyor veya neden aşağı doğru düşmeye devam ediyor sorusunu sormadan önce gidin ilk başta altcoin'ler niye hala yerinde sayıyor sorusunu sormanız lazım arkadaşlar. Çünkü hala fan tokenlerin vakti tam anlamıyla gelmedi. Kasım'dan beri anlattıklarımı tekrardan anlatmak istemiyorum. Çünkü zaten on beş Mart ile on beş Nisan aralığında asıl fan token zamanı yavaştan gelmeye başlayacağını anlatmıştık. Ve şu anki tarihe bakarsan da şu anda yirmi üç Mart'tayız. Yani daha bu aralığa yeni girmiş vaziyetteyiz. Böyle bir ortamdayken gelip de işte fan tokenler çıkmıyor, ne zaman çıkacak sorusu sormaktan ziyade şu anda piyasada neler dönüyor sorusu sormak lazım. Arkadaşlar genel piyasaya şu anda bakınca tüm odak Bitcoin'e kaydığı için altcoin'ler de dahil olmak üzere şu anda hiçbir şey zaten kıpırdamıyor. Yani hiçbir şey çıkmazken gelip de işte fan tokenler çıkmıyor, bunlar daha da düşecek mantığına bürünmek tabii ki saçmalıktır şu an, çünkü her şey düşüyor altcoin'ler dahil olmak üzere Bitcoin haricinde her şey çakılıyor zaten. Bu fan, fan tokenleri ilgilendiren bir konu değil ki arkadaşlar. Bunların daha vakti bile gelmedi zaten. Daha liglerin bitmesi zaten var, daha şampiyonlukların garantileşmesi var falan filan derken bunlarla zaten parayı biz vurmaya devam edeceğiz. Bunların mantığı bu. Ve şu olayı çok fazla konuşmaya başladığınızı görüyorum arkadaşlar. Arz meselesi. Evet, bunlar da gerçekten şu anda arz basılıyor fakat arkadaşlar çok çok atladığınız noktalar var aslında. Yani gidip de bir yıl önceki durum ile şu anki durumu karşılaştırıp işte burada arz daha fazla o yüzden fiyatlar burada derseniz yanlış. Çünkü o zamanlar Bitcoin'in fiyatları altmış dokuz elli K'larda gezerken ve para bolluğu yaşanırken bırakın da fan tokenlerin fiyatları balon gibi şişmeye başlasın zaten. Yani o zaman ile bu zamanı kıyaslayıp işte arz bastılar o yüzden buraya düştüler daha da çıkamayacaklar mantığına bürünmek saçmadır. Şu an Bitcoin tekrardan altmış dokuz K'ya gittiğini varsayarsak arkadaşlar ve tekrardan bunlara arz bassalar ne olur? Bunlar sabit mi kalır, çıkar mı? Tabii ki çıkar arkadaşlar. Bu mantık buradan geliyor. Yani bir yere para girişi varsa arz falan kurtarmıyor. Fan tokenlerde de lig sonu muhabbeti var. Ağustos'ta transfer muhabbetleri var. Kışın zaten çok ayrı bir noktalar olmaya başlıyor. Şampiyonlar Ligi muhabbetleri var. Dünya Kupası muhabbeti oldu. Arz falan dinlemediler. Atletico Madrid'den üç katılırken arz meselesi sıkıntı mıydı arkadaşlar? Değildi. Inter Milan'dan iki katılırken arz sıkıntı mıydı? Değildi arkadaşlar. Fransa Dünya Kupası'nda oynarken Paris'ten biz neredeyse iki katı vururken arz problem miydi? Değildi. Ve bazıları da diyor ki iki bin yirmi bir yılında işte bunlarda arz yoktu, çok fazla yoktu. Şu an daha fazla basıldı. Yani iki bin yirmi birdeki Bitcoin'in seviyesiyle şu anki seviye aynı mı? yetmiş K'lardan on beş K'lara düşen Bitcoin varken işte fan tokenler çok düştü, daha da toparlayamayacak muhabbeti yapmak çok saçma geliyor bana. Çünkü buradan Bitcoin bir kere daha yetmiş K'lara giderse sırf fan tokenleri arz bastılar diye bu yükselişi takip etmeyecekler mi Diye bir sormak lazım aslında. Bu çok yanlış bir mantıktır bence. Ve diğer bir soru, arz bunlar hiç etkilemiyor mu? Tabii ki etkiliyor arkadaşlar. Kısa vade tabii ki etkiler arkadaşlar. Fakat bunlara genel bakarsın, yani lig bitiyor örnek veriyorum. Bunlar çıkmayacak mı? Tabii ki çıkacak. Fiyatlaması bunun üzerine gelmeye başlayacak. Yani örnek veriyorum arkadaşlar, Napoli şampiyonluğa doğru gitti. Kendisi beş katlar verdi. Yani arz bassalar ne olur, basmasalar ne olur? Adam şampiyonluğa gidiyor. Bu çıkacak yani, bunun kaçarı yoktu. Galatasaray aynı şekilde. Yani bunların muhabbeti buradan geliyor. Sadece uyaracağım tek bir nokta var. O da Fenerbahçe. Yani buna çok deli zaten arzı var. Bunlar adamlar para girse bile çıkartmıyorlar. O ayrı bir nokta ama kalanlar arkadaşlar böyle değil. Ve ben fan tokenlerden lazıo, Santos, Porto bunları da ayırıyorum. Bunlar da altcoin gibi çünkü Binance'de kaldıraçları var arkadaşlar. Şimdi bu arz meselesini de kenara koyaraktan videoya devam ediyorum. Çoğu fan token'e zaten bakacağız, merak etmeyin. Hızlı bir şekilde Bitcoin'den başlayayım, C Z'den devam edeyim. Sonra da fan token'lerle devam ediyoruz. Bitcoin'e geçince arkadaşlar Bitcoin hakkında bu ben bu zaten ana kanalda yani konuşmaktan bıktım. Yani on beş on yedi K'lardan beri yalvarıyorum zaten herkese. Burada toplayabildiğimiz kadar topladık. Beklentimiz zaten bu kısımlara kadar temasıydı. Ara yükseliş zaten bekliyorduk. Bu sonunda gelmeye zaten devam ediyor. yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesinin üzerlerine atan bir Bitcoin görürsek de arkadaşlar, yani şu seviye takılmaya devam eden bir Bitcoin görürsek de altcoin'lerde hazır olmak lazım. Çünkü onlara para girişi yakında başlayacaktır büyük ihtimalle. Yani biz şu anda hala destek bölümünde olmadığımız için kimse altcoin'lere ve fan token'lere güvenmiyor. Bunlara para sokmuyor. İlk önce Bitcoin'i güvenli limana park edeceğiz ki ondan sonra bunlara sıra gelsin. Bu bu kadar basittir yani. Bir de C Z'ye bakalım. Mesela C Z'ye bakıyorsun hala destekte, hala destekte. Burada şu anda temasını bile gerçekleşti. Yani şu anki konumu C Z'nin şöyle bir e, yapısı var zaten. Beklentim arkadaşlar bu arada C Z'nin emrini biraz da yukarı çekmeyi planlıyorum. Şöyle yirmi sekizli seviyelere kadar emir çekmeyi planlıyorum. Çünkü potansiyeli var. Buraya kadar bekliyorum. Yakında gelmese bile lig sonuna doğru zaten geleceğini varsaydığım için ki Bitcoin tarafında yükselişler beklediğim için altcoin'lere de yansıyacağı için C Z'de hedefim daha da yükseldi. Yani buradan şöyle bakarsan yüzde yüz on sekiz, yani iki kat hatta daha da fazlasını alabileceğimizi ben düşünüyorum. O yüzden emrini biraz da yükselttim. Destek bölümü direkt olarak sıfır on seviyeleri arkadaşlar. Sat bölümü ise kısa vadeli sıfır on beş seviyesi. Diğer sat bölümü ise arkadaşlar sıfır on yedi seviyesi. Zaten ana satacağımız noktalardan bir tanesi de bu kısım sıfır yirmi sekiz seviyesi. Evet, hızlı hızlı gidiyorum. Şampiyonluk ihtimali olan takımlardan başlayacağım aslında, öyle söyleyeyim sizlere. Paris'ten başlayalım arkadaşlar. Hepsinde şu anda hatta şöyle anlatacağım burayı. Lütfen burayı dinleyin. Çoğu fan token'de şu üçgen grafiği var. Şu üçgen grafiği mesela şu an Paris. Barça'ya geçiyorsun aynısı var burada gördüğün gibi. Ee, şuradan City'ye geçiyorsun aynısı var. Juventus'a geçiyorsun aynı yapı var. A C Milan'a geçiyorsun aynı yapı var ve şuradan da Roma'ya geçince aynı yapı olduğunu görebiliyorsun. Yani bunlar böyle devam ediyor. Çoğunda bu yapı olduğu için de daha net anlatacağım size birazdan. Paris'ten başlayalım. Şimdi Paris arkadaşlar normalde daha da fazla fiyatlanması lazım. Çünkü adamlar net olarak şampiyonluğa gidiyor. Ve şampiyonluk fiyatlamaları şu an başlamadıysa bile arkadaşlar yakın zamanda zaten başlayacaktır. Yani şöyle düşünün, Paris'in şampiyonluğu Garantileşmeye doğru giderken Paris'in fiyatının beş dolarda kalabilme ihtimali sizce ne kadar yüksektir? Çünkü adamlar bunu gördüğün zaten almaya başlıyor. En basit örneği Fransa Dünya Kupası'nda Fransa şampiyonluğuna oynayınca Paris'in fiyatı şöyle dipten alsam bile arkadaşlar şu şekilde, şu şekilde kendisi yüzde yetmiş kazandırmıştı ki Fransa zaten Paris ile alakalı bir takım değildi. Sadece bazı oyuncular vardı. E, Paris Fransa'nın bir takımı zaten biliyorsunuz. Yani bir de şampiyon olduğunu düşünürsek bu takımda arkadaşlarım daha da fazla potansiyel ben burada yattığını görebiliyorum. Yani minimum beklentim zaten şu kısım. Yani direkt olarak şu kısma kadar on dolara kadar ben bunu hala beklemeye devam edeceğim. Çünkü fiyat zaten buraya hak etmiyor. Ama şu anda çıkmamasına çok büyük anlam yükleyebiliyorum. Çünkü para yok arkadaşlar piyasada. Sadece tüm para Bitcoin'de. O yüzden bunu şu anda fiyatlamaya başlamaması kadar normal bir şey yok. Altcoin'ler için de bunu söyleyebiliyorum. altı nokta otuz dört seviyesi kırıldıktan sonra bu trend kırılmış oluyor ve yoluna zaten devam etmeye başlayacağız. Bunun bu kadar aslında yorumu nettir. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyorum. Barcelona'da da aynı şekilde şampiyonluk ihtimali çok yüksek. Hatta neredeyse şampiyon benim gözümde bu saatten sonra. Yani bunda da minimum beklentim zaten bu kısımlar. Şöyle sekiz dokuz dolara kadar yolu var arkadaşlar bunun da. Ama şu an fiyatlama başlamadı çünkü hala para yok piyasada. dört elli kırıldıktan sonra bunun da trendi kırılmış oluyor. City'ye geçiyorsun. Bunda da aynı şekilde şampiyonluk ihtimali az fakat hala ihtimali olduğu için hala ben bunda fiyatlamalar bekliyorum. Minimum beklentim City tarafında şu kısımlar arkadaşlar yedi dolar sekiz dolara kadar minimum beklentim var. O yüzden bunda da pozisyondan bekletmeye devam ediyorum. beş nokta kırk kırıldıktan sonra City tarafında da fiyatlamalar başlayacaktır. Hızlı devam ediyorum. O G'ye bakıyorsun, dümdüz bir alım noktası var. Buradan toplayanlar bu zamana kadar parayı vurmuş arkadaşlar ve şu anda Bitcoin dibini yaptı, yükselişini gerçekleştirdi. Yakın zamanda altcoin'lere ve fan tokenlere para dağıldığı zaman O G tekrar burada yükselmeye zaten başlayacak. Yani bunun sağ solu yok. O yüzden alım konumunda kendisi en kötü ihtimalle birlere kadar geriye çekilir. Bu riski göze almak isteyen varsa deneyebilir arkadaşlar. Şu an zaten bende var. Minimum beklentimde direkt olarak şu kısımlar arkadaşlar. Minimum beklentim bu kısım. Yani şuraya kadar gitmesini bekliyorum. dört buçuk dolara kadar bizleri götürebiliyor. O yüzden ben bunda kalmaya devam ediyorum. Bunun da mantığı bu kadar basit. Gelelim A T M tarafına. Arkadaşlar A T M'de şöyle bir olay var. Ya öyle ya da böyle şu aralığa kadar A T M bir şekilde temasını gerçekleştiriyor. Trendi kırmadan gerçekleştiriyor. Mesela burada bir adet trendi var. Üzerinde iğne atsa bile kapanışlar hep altında yapıyor gördüğünüz gibi. Sürekli olarak altında kapattığı için de A T M'de trend kırılımı falan yok. Ama iğne bazlı nereye kadar gidebildiğini görüyorsun. Yani burada sana toplam yüzde iki yüz ya üç kat neredeyse vermiş sana arkadaşlar. Öyle bir fan token kendisi. Alım konumu burası mı? Aslında daha değil arkadaşlar. Bunun en güvenli alım konumu iki nokta yirmi seviyesidir. Oraya kadar düşerse mutlaka ekleme zaten yaparım. Ama kendisi artık yolun sonuna doğru geldiğini görebiliyorsun. Bir süre sonra patlak vermeye başlayacaktır. Tabii ki altcoin'lere para aktığı zaman da fan tokenler de akacağı için ben bunların yukarı yönlü olacağını düşünüyorum. Juventus'ta da aynı şekilde arkadaşlar. Bunda da böyle bir yapı var zaten kendisinde gördüğünüz gibi. Bunun da sonu yavaştan gelmeye başlıyor. Burada da minimum beklentim beş altı dolar arası arkadaşlar. Oraya kadar gideceğini varsayıyorum. Çünkü hala kendisi ucuz ve hala bir şey yapmadı. Bakın bu da Milan'ın grafiği. Kendisinde koskocaman bir düşen trendi var. Destek bölümü artık bu kısım olarak zaten e, görünüyor gördüğünüz gibi. Buradaki olay şu. Milan'daki beklentim direkt olarak arkadaşlar şu noktaya kadar, yani en azından dört beş dolar arasına kadar gelmesi, şu noktaya kadar bir Temas bunda apaçık bir şekilde bekliyorum. Çünkü hala bir şey yapmadı ve hala kendisi çok ucuz. Altcoin'lerden para çıkmaya başlayınca sıra bunlarda zaten gelmeye başlayacaktır. Sonuna kadar geldik. Yani artık burası son nokta. Ben bunun yukarı yönünü kırılacağını düşünüyorum bu arada. Aynen şöyle bir iğne bekliyorum arkadaşlar. Emir lütfen verin. Emirsiz uyumayın. Bunlarda potansiyel yatıyor çünkü. Bak Roma'ya da bakıyorsun. Burada da aynı şekilde grafik var. Artık sonuna doğru geldi. Yavaştan bundan hareketi de gelmeye başlayacaktır. Bundaki beklentim de şöyle arkadaşlar. beş dolar altı dolar arası. Bunda da bekliyorum açıkçası. Yani ben bunları anlatırken sizlere arkadaşlar bunları hisse senedi gibi bakın dedim. Bunları kripto gibi bakın demedim aslında. Çünkü diyorum ki ben e, belirli tarihleri var. O aralığa gelince arz falan dinlemeden yükseliyorlar. Sonra zaten düşmeye başlıyorlar. Bunlar böyle alıp da uzun vade tutma e, yatırımları değil. Zamanı gelince satacaksın, zamanı gelince alacaksın. Bu kadar basitti yani bu olay. Ki şu an isyanınız ben anlamıyorum gerçekten. Çünkü altcoin'ler gitmiyor, fan token'ler neden çıkmıyor diye soruyorsunuz. Arkadaşlar tabii ki çıkmayacak. Bitcoin'den piyasaya para kalmadı şu an adam akıllı zaten. Biz onu bekliyoruz her iki tarafta da. Ben iki tarafta da pozisyonlarımı korumaya devam ediyorum. Bitcoin'den para çıktığı an bunlara da girmeye başlayacak. O yüzden ben bunları şu anda işte panik yapıp aa çok fazla düştü hemen satmalıyım moduna girmiyorum. Çünkü zaten plan bu değil. Zaten plan lig sonuna kadar beklemekti. Yani lütfen duygusal davranmayın. Bırakın arzı falan. Sadece şu pumpları bile yakalasan zaten yetiyor. Şuradaki pump'ı arz falan engelleyemez arkadaşlar. Bir anda para girince bunlar çıkıyor. Şimdi lig bitimine doğru gittikçe bir haber geldiğinde zaten bir anda pump yedi mi zaten bize yetiyor. Bize şöyle mumlar lazım. Bak bu kadar basit. Bir gün içinde alabiliriz iki katları bu arada. Mesela bakın burada kendisi iki kat veriyor. İkinci gün bir daha iki kat veriyor. Yani böyle bir olaydan bahsediyoruz. O yüzden bize şu anda işte kalıcı bir yükseliş değil. Yani bu şekilde bir yükseliş lazım değil. Bize böyle iğneler lazım. Bu kadar basit. Mesela bak Porto, Lazio, işte Santos bunlar da kaldıraç olduğu için Binance tarafında çakıyorlar, çakıyorlar, sürekli olarak düşmeye devam ediyor, ediyor. Sonra bir anda veriyor bak. Bir anda veriyor ama süründüre süründüre düşürmeye devam ediyor. O yüzden bu üç fan token için yorumlarım net değildir. Çünkü ne olacağını kestiremiyorum kaldıraç olduğundan kaynaklı olarak. Adam deli gibi short basar, adam longa doğru patlatır bunu o zaman. Ben buna yapacağım bir şey zaten kalmıyor. Düşen bir trendi var. Destek bölüm normal şartlarda bir buçuk seviyeleri arkadaşlar. bir nokta altı seviyeleri bu arada Porto tarafında. Şu anda destek üzerinde değil. Tehlikeli bir konumda kendisi. iki ellere kadar giderse alınabilir ama onun dışında şu anda tehlike arz ediyor bu arada arkadaşlar. Onu da şu anda söylemiş olayım. Santos'a bakıyorsun, bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bir ara pump'ı geliyor, sonra süründüre süründüre düşürmeye devam ediyorlar. Bunlar maalesef bu şekilde. Düşen trendi var. Çarptıkça zaten sat diyecektir. En son noktası zaten şöyle üç nokta kırk iki olarak gözüküyor. Oraya kadar düşerse tekrar değerlendirebilir. Onun dışında tehlikesi gerçekten yüksek. O yüzden dikkatli olmak lazım. Mesela Lazio'ya bakıyorsun. Bu da aynı şekilde. Şu an bunlara çok fazla söylenecek söz yok. Alım konumu şu nokta buraya kadar düşerse net olarak alınması lazım. Ama onun dışında düşen bir trendi var. Kırınca konuşuruz. Bu kadar basit. Puan durumları Paris şu anda altmış altı puandan birinci olmaya devam ediyor. City tarafına bakıyorsun altmış bir puandan, e, Arsenal altmış dokuz puanla devam ediyor arkadaşlar. Burada acayip bir yarış dönüyor aslında. Napoli zaten şampiyon arkadaşlar. Bu arada Napoli hakkında uyarılarımı yapmaya başlayacağım. Çünkü Napoli net olarak şampiyon. E, sadece Şampiyonlar Ligi'nde olduğu için şu anda bir tık daha fiyatlaması geliyor arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde bir maç kaybederse Napoli ben elli T L altmış T L'den alırım bu arada tekrardan. Yani o kadar söylüyorum size. Tehlike var. Elendiği an düşer ve Şampiyonlar Ligi'ni kazandığı anda düşecek arkadaşlar. Bak bu kadar net konuşuyorum sana. Bu kupayı alırlarsa bunlar çakılacak arkadaşlar. Bunun sağ solu yok. Olay bitmiş oluyor çünkü. Ona göre dikkatli olun. Bu saatten sonra benim için Napoli iddiadan farksızdır. Almayacağım. Düşerse alırım. Ben Napoli zaten yüz iki seviyesinden sattım. O yüzden e, çok fazla gözüm bunda yok. İki katımı zaten cebime koydum. Siz de koydunuz büyük ihtimalle. Benimle beraber hareket edenler varsa onlar da koydu. O yüzden rahat olun. Çok fazla e, paniğe kapılmaya gerek yok. Zaten alacağımız bundan aldık biz. Galatasaray Fener arasında bir yarış dönüyor arkadaşlar. Fenerbahçe'nin tokeni sıkıntılı olduğu için çok fazla bu yarışa dahil olmak istemiyorum. Sadece şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Galatasaray kaybettiği her maç için çok fazla aşağı çakılacaktı. Çünkü şampiyonluk ihtimali düşmeye başlıyor. Zaten aşırı fiyatlanmıştı. Yani seksen doksan seviyesindeyken ben her zaman şunu söylüyordum arkadaşlar. Bunda risk var. Alamam, alamam. Çünkü bir maç kaybederse tekrardan düşmeye başlayacak diye. Bak şu an şelale görüyorsun burada. Çünkü maç kaybetti ve Fener yetişmeye başladı onu. Bu arada Napoli tarafı şu trendin üzerinde kalıcılık sağlayamadığı her gün arkadaşlar risk çok daha fazla büyüktür. Mesela şu iğne görüyor musun? Bu kaldıraç patlatma iğnesidir normalde. E, trendin de aşağısındayız. Trendin aşağısında attığın zaten iğne bazlı attığını görebiliyorsun. Yani bunda çok büyük riskler dönüyor arkadaşlar. Dikkatli olun. Şu andan uyarıyorum. Eğer az önce söylediklerim Napoli tarafı gerçekleştirse ben bunu büyük ihtimalle şuradan almaya başlarım arkadaşlar. Ama daha fazla alacağımı sanmıyorum. Çünkü e, lig bitiyor. Daha bir olaylara kalmayacak. Yazın zaten full sabitleşme olayları bile yüksek. O yüzden çok fazla bulaşmayacağım. Bir de Arsenal'e bakalım. Koskocaman yükselen bir tane trendi var. E, aşağı doğru devam ediyor. Bu desteğe kadar geri çekilmesi normaldir. Bu trendi kırdıktan sonra da arkadaşlar hedefi direkt olarak şuradan bile kırdığını varsaysın. Hedefi tam anlamıyla seni tekrardan üst tabakaya kadar götürüyor. Yani bundaki olay çok basittir. Maçları kazanmaya devam ederlerse çok fazla düşmeyecek. Ama şampiyonluğu garanti olduktan sonra arkadaşlar çakılmayı bunda çok net bir şekilde zaten göreceksiniz. Galatasaray destek konumunda buradan dönmesi lazım ki zaten şu an yeşil akmaya başladı. Buradan dönmezse arkadaşlar tam tamına şöyle üç nokta yirmi iki dolara kadar geriye çekilecektir. Bir maç bile kaybetse bunun düşüş oranı çok daha yükselmeye başlayacaktır. Dikkatli olmak lazım. Sabitlenmiş yorumlarda Telegram linkimiz var, borsa linkleri var. Bunları kullanın arkadaşlarım. Buraya da sizleri bekliyorum bu arada. Bu aralar Telegram'da çok aktif değildim arkadaşlar. Bu saatte sonra olmaya zaten özen göstereceğim. E, zamanım artık boldur. Elimden geldiği kadar hızlı anlatmaya çalıştım, sabit anlatmaya çalıştım, sade anlatmaya çalıştım aslında. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Bakın hala şunu söylüyorum. Altcoin'lerde de fırsat var. Eğer paranız yeterince büyükse bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama siz diyorsanız ki ben garantici bir insanım, en azından lig sonunda iki katımı alsam bile bana yeter. Fan tokenler çok ayrı bir noktadır. O yüzden ben buraya da bütçe ayırdım zaten. Bu kadar basit yani bunların olayı. Ve ne olur şu arz muhabbetinden çıkın. Çünkü yetmiş K'da olan Bitcoin olduğu yerde fan tokenleri şu anki konumuyla kıyaslarsanız arkadaşlar çok büyük yanlış yaparsınız. O işler öyle olmuyor yani. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Üyelerimden de çok çok özür diliyorum arkadaşlarım. Çünkü çok fazla ilgilenemedim. Kusura bakmasın onlar da. Hepinizi seviyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.